Nefsi terbiye etmek. Bir ara hastalığından dolayı Rebi'nin sancıları artmıştı. Bu sırada canı tavuk istedi. Kırk gün nefsinin isteğini yerine getirmedi. Bir gün hanımına, "Canım kırk gündür tavuk eti istiyor. Fakat ben belki nefsim tavuk eti yemekten vazgeçer ümidiyle onun bu isteğini yerine getirmedim," dedi. Hanımı şöyle dedi: "Sübhanallah! İnsan nefsinin bu isteğini yerine getirmekten kaçınır mı? Tavuk eti haram değil ki. Allahu Teala tavuk etini helal kıldı." Bunun üzerine Rebi kendisine tavuk alması için hanımını pazara yolladı. Hanımı pazara gitti. Bir dirhem, iki danike, bir tavuk aldı. Tavuğu kesip kızarttı. Ayrıca ekmek pişirdi. Tavuk için de baharat hazırladı. Sonra sofraya getirip Rebi'nin önüne koydu. Tam bu sırada kapıya bir dilenci geldi ve "Allah sizden razı olsun, ne olur bana bir şeyler verin," dedi. Dilencinin bu sözünü duyan Rebi yemeği bıraktı ve hanımına şöyle dedi: "Al bunları dilenciye ver. Subhanallah! Sana ne emrediyorsam onu yap. Onun için bundan daha hayırlısını yapayım. Nedir o? Bu tavuğun parasını dilenciye verelim. Sen de canının istediği şeyi yemiş olursun. İyi olur. Tavuğun parasını bana getir." Hanımı parayı getirdi. Rebi hanımına, "Parayı, tavuk ve ekmeği birlikte dilenciye ver," dedi. Hanımı Rebi'nin dediğini yaptı.